Şu anda devletin en üst düzeyi bir zat. Bana yekten dedi ki yani hiçbir şey yok. Orada birkaç arkadaş da şahit. Efendim senin oğlu da vardı. Ben dedi senin dedi Suriçi'nden yer satma. Şimdi mevzu hiç yok.
Hı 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 hı.
Suriçi'nden yer satmayın. Tekliflerine işte tavsiyelerine katılıyorum dedi. Çok destekliyorum. Ya dedim sizin dedim katılmanızdan bir şey olmaz. Siz dedim mühür elinizde de yani siz bu işi kontrol elinizde, siz bu işi kotarabilirsiniz.
Yani.
Ben burada sadece tavsiye niteliğinde kalıyor dedim. Yok dedi, o çok önemli dedi. Çünkü dedi satan varsa dedi alan belli dedi.
Evet.
O belliden kastetti dış güçleri.
Evet.
Burayı ekümenik yapmak isteyenler alıyor burayı dedi. Alan belli dedi. Ben de diyorum hani mecbur olursan da bildiğin birine sat. Yine bir Müslümandan bir Müslümana, bir Müslümana daha iyisi olsun intikal edin.
Senden daha iyisi olsun diyor hocam. Senden takvası olsun.
Bunu bana devletin en üst düzey yani yetkilisi şu anda da muvazzaf yani vazifede.
Hı hı.
Efendim ben buna katılıyorum diyerekten alakasız konu yüzüme bakıp bu hatırına geldi adamcağız. Yani şunu demek istiyorum. Devlet direkt müdahale edemediği olaylar. Müslüman halk şuurlu olacak. Burada buraları ihya edecek ya.
Evet. Hocam aynı projenin bir benzerini de Siyonistler Kudüs'te gerçekleştiriyorlar.
E tabi.
Küçücük bir çay, şöyle tek göz oda bir çay ocağına 40 milyon dolar vermişler.
E tabi işte. Onun önemi ona göre işte.
Hani yani yeter ki buradan git. Hani
Biz yine Fatih ucuz şu an. Çok ucuz o şeylere göre.
ya
Ya da ya gavurlar tam uyanmadılar ya bizimkiler tam uyanmadılar. <laughs> Yani buraları yani devletimiz de bu hususta çok hassas.
evet.
Buraları işte gavurları şey yapmayalım, bu ekümenik projesini iptal edelim diyorlar. Burada da işte vazife yapan, hizmet yapan hoca efendilerden destek istiyorlar.
Bu bir beka meselesi değil mi hocam? Bir beka meselesi ya.
Tabii beka. Ne diyorsun beka meselesi de?
Ya tabii
Bütün Türkiye'yi burası temsil eder.
tabii.
Bütün Türkiye orayı temsil edemez. Çünkü orada adam uluslararası bir projeye getiriyor sana.
Evet.
O uluslararası proje. Biz bunu bozduk mu? Bütün Türkiye bizimdir mesajı olacak. Bitti.
Evet. Evet.